Selam arkadaşlar, bu videoyu kimler için çekiyorum? Hayatım rayından çıktı. Ben bu hayatı bir türlü rayına koyamıyorum. Koymaya çalıştıkça daha da çıkıyor, daha da uzaklara gidiyor o vagon diyenler için. Ya da hep kötü şeyler benim başıma geliyor, başıma da gelmeye devam edecek çünkü ben şanssızım diye düşünenler ve buna inanıp bunu kendi hayat senaryosu haline getirenler için. Ya da hani böyle başkalarında duyup işte evrene enerji yolladım geldi, istediğim oldu, işte pozitif düşündüm ve hakikaten işler yoluna girdi gibi şeyleri böyle etrafından duyup ya ben yollayınca niye olmuyor, benim gönderim şeyimde, benim kargomda bir sorun mu var, evren benim enerjimi almıyor falan diyenler için bir video çekeyim istedim. Bu arada böyle şey gibi de değil, hani ben bunları asla demem ama şayet diyorsanız şimdi size birkaç ders vereyim, öğretmenlik yapayım gibi kesinlikle değil. Hiçbirimiz 12 ay 365 gün bence böyle pozitif bir şekilde gezemiyoruz ama en azından pozitif gezebileceğimiz günler 365'in atıyorum 100'ü değilse 200'ü olsun diye ben böyle bir video çekmeye karar verdim. Zaten çok fazla da istek geliyordu bu konuda. Bahsedeceğim bu yöntem, yani şu şarj aleti gibi bir şey. Adeta ruhunuzu şarja takıp enerjinizi yükselten, bataryanızı dolduran bir metot, şükür metodu. Şimdi şükretmek deyince aman çok klişe, bunu mu söyleyecektim falan diyebilirsiniz. Ben de aslında eskiden böyle bakıyordum ama benim şükretmekten kastım oh şükürler olsun sağlığım yerinde falan deyip olayı bitirmek değil. Bunu böyle bir disiplin halinde, spor gibi, egzersiz gibi yaptığınız vakit hayatınıza 2 geliyorsa güzellikler 12 gelmeye başlıyor bir süre sonra. Şükür egzersizini nasıl yapıyorum? En son ne zaman yaptım? Geçen gün durakta otobüs bekliyordum. Tek başımaydım. Normalde müzik falan dinliyordum. Kapattım müziği ve hayatımdaki her şey için cümle cümle şükretmeye başladım. Bunu evde sesli de yapabilirsiniz. Bence birazcık daha etkili oluyor hatta sesli. Mesela daha önce kaza geçirmiştim. Ayağımı kaybetmenin eşiğindeydim. Bir ayağım olduğu için şükrediyorum. Ayaklarım beni bu otobüs durağına getirdiği için şükrediyorum. Annem hayatta olduğu için şükrediyorum. Benim çocukken sesimde hep nodül vardı ve o nodüller hala duruyor olsa muhtemelen ben çok zorlanırdım ya da siz beni dinlerken çok zorlanırdınız. Sesim sağlıklı çıktığı için şükrediyorum. Karnım ağrımadığı için şükrediyorum. Saçımı mesela geçen sene kuaför çok kötü kesmişti ve şu an uzadı. Saçlarım doğru düzgün uzadığı için şükrediyorum. YouTube'da şu kadar aboneye ulaştığım için şükrediyorum. Böyle iyi yakın arkadaşlarım olduğu için şükrediyorum. İzmir'de huzurlu olduğum için şükrediyorum. İşte Ikea'dan şu koltuğu almıştık ve çok rahat. L koltuğum çok rahat olduğu için şükrediyorum. Sahip olduğum kitaplar için şükrediyorum. Yani böyle aklınıza gelebilecek Büyüklü küçüklü bir sürü şey için şükretmeye başlıyorum. O otobüs durağında beklerken, o trafikte sıkışmış bir şekilde arabada dururken ya da derste böyle hani kafanız dağıldığında işte olumsuz düşüncelere kapılırsın ya, işte ben bu sınavı kazanamayacağım, bir şey yapamayacağım, iş bulamayacağım falan, böyle şeyler beyniniz düşünmeye başladığında o CD'yi oradan çıkarın ve yerine şükür CD'sini takın. Beyninizin o safsataları düşünmeye harcayacağı vakti onlarla geçirin. Kesinlikle hayatınıza iyi geldiğini göreceksiniz. Şükrettikçe şükredecek şeyler bulmaya başlıyorsun. Bazı günler her şey ters gider ya, otobüsü kaçırırsın, cüzdanı çalınır, üstüne şu olur, üstüne bu olur. Öyle kötü giden günlerin akışını direkt değiştiriyor. Kötü giden bir dönemdeyseniz hayatınızda bunu ne kadar yaparsanız o akışın o kadar değiştiğini görüyorsunuz. Mesela ben bunu birkaç ay önce o depresif dönemimde çok sık yaptım ve yani YouTube ileri gitmiyor diye düşünürken bir anda takipçi sayım hızlı bir şekilde artmaya başladı. Bir anda böyle sevdiğim markalardan işbirliği teklifleri gelmeye başladı. Garip bir şey, böyle sanki bir, nasıl diyeyim size? Ya gerçekten deneyin, kendiniz anlayacaksınız. Yani benim az çok anlattıklarıma, genelde bir şeyleri sallamadığıma ya da böyle çekmek için video çekmediğimi az çok biliyorsunuzdur. Şöyle olduğuna inanıyorum. Bir şeyler için şükretmeye başlayınca o şükretmenin ışığı sanki karanlıkları böyle yavaş yavaş aydınlatmaya başlıyor. Hem ruhunuzdaki hem de hayatınızdaki karanlık durumları, ışıl ışıl durumlar çoğalıp o karanlığı bastırmaya başlıyor. İnsanın böyle değişik bir sihir gücü var gibi. Beyin gücü denen şey bu bence zaten. Ama bu beyin gücümüzü hani duyuyoruz, beyin gücümüz var. Düşüncelerin gücü, beyin gücü ama sanki nasıl kullanacağımızı bulamıyoruz. Sabrina vardı, tatlı cadı. İlk zamanlar böyle sihir gücünü nasıl kullanacağını bilmiyordu. Buna böyle halaları öğretiyordu falan. Bence bizim de öyle bir gücümüz var ama gerçekten nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz ve bilmek için de ben mesela okuduğum kitaplardan, izlediğim TED konferanslarından falan çok yararlandım. Hani benim de sanki halalarım o kitaplar, o konferanslar oldu. Belki aranızdan birkaç kişinin de halası <laughs> bu videoyla ben olurum. Bu metot fazlaca deli bir metot ama gerçekten benim en sevdiğim ve en çok işe yarayan. Arkadaşlar kendi kendinize gülün. Kulağa absürt geldiğinin farkındayım. Ama ben bunu nereden çıkardım böyle bir şeyi? Bu sihir yöntemini nereden buldum? Şöyle bir kitapta okumuştum yine. Ya zaten bence bunlardan önce, yani tüm bu dediklerimden önce bence bol bol kitap okuyun. O ayrı bir konu ama şey diyordu. Güldüğün zaman, yani sadece böyle kendi kendine gülümsemeye başlasan bile, şöyle gülümsüyoruz ya. Bu yüz kaslarının mutluyken, sen mutlu olduğunda, moralin yerinde olduğunda aldığı bir şekildir ya. Abi o beynine ben şu anda mutluyum sinyali yolluyormuş. Ya aslında sen kaslarını kullanarak beynini kandırabiliyormuşsun. Hatta kahkaha atmanın özellikle acıyı çok azalttığına dair bir şey okumuştum ben.
Ve bu benim çok garip bir yerde aklıma geldi. Hani anlatmıştım ya daha önce motor kazası geçirdim diye. Ayağımın bir kısmı resmen delinmişti ve böyle içine taşlar, çakıllar falan kaçmıştı. Böyle midenizi bulandırmayayım ama hani kıkırdak falan gözüküyordu. Hiç bulandırmadım gerçekten. Neyse ve acile gittiğimde beni resmen böyle canlı canlı deşip onları içinden çıkarmışlardı. Ben ilk orada hatırladım arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi bir yerde okumuşum, sonra atmışım beynimin derinliklerine. O sırada o acıyla bir anda geliverdim. İlk başta bağırıyordum, sonra bağırmamı <laughs> diye gülmeye çevirdim. <laughs> Aynen bu saykolukla. Ve bir süre sonra arkadaşlar histerik kahkaha dedikleri böyle bir şey herhalde. Çılgınlar gibi kahkahalar atıyorum. Hatta böyle doktorlar gülmeye başladı. Yanımdaki arkadaşlarım gülmeye başladı. Ve böyle acı arttıkça <laughs> diye ben kahkahamı arttırıyordum ve ya inanamadım ya. Ondan sonraki bütün pansumanlarımda, bak geçen gün karnım ağrıyordu. Çok kötü böyle gaz sancısı, karnım ağrıyor. Gece 4'te çıktık Orkun'la acile gidiyoruz ve ben böyle ilk başta hani hamile gibi yapıyordum. O kadar ağrıyordu. Ağrıyı azaltmak için dayanamıyordum. Daha sonra <laughs> Orkun ben şimdi birazcık güleceğim çünkü iyi geliyor deyip kendi kendime kahkahalar atmaya başladım. <laughs> Orkun şok. <laughs> Dedi bunun acıdan kafa gitti. Ama arkadaşlar çok işe yarıyor. O yüzden illa motor kazasında ayağınızın delinmesine gerek yok bunu yapmak için. Moraliniz bozukken, tabii özellikle yalnız olduğunuzda evde kendi kendinize <laughs> diye böyle başlayın. Bir süre sonra çok garip bir şey oluyor. İnsan kendi gülmesine gülmeye başlıyor ve zaten güldükçe, kahkaha attıkça, kahkaha atmak ömrü uzatır falan derler ya, hakikaten böyle vücudunuzdaki salgılar değişmeye başlıyor. Serotonin, mutluluk hormonu falan artıyor ve kendinizi kesinlikle daha iyi bir modda hissetmeye başlıyorsunuz. Aslında bu dediğim tabii bütün gün kahkahalar atın demiyorum ama anlık düşüşlerde. Yani mesela çok kötüsünüz ama onu bir an önce toparlamanız gerekiyor. Yani o gün yapacak çok iş var, ne bileyim sınava gireceksiniz, önemli bir toplantıya gireceksiniz falan ve o modu bir an önce yükseltmeniz lazım. Yine şöyle şu şarjı hızlı şarj etmeniz lazım bu defa. Kahkahalar atın arkadaşlar. Bunu da yani herkese anlatmıyordum ama <laughs> sizle artık yeterince samimi olduk. Neler anlatmadım ki. Bunu da yani <laughs> duyun gitsin. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bunu zaten kim bilir kaçıncı söyleyişim ama kanala yeni gelenler için bir kere daha bari söylemiş olayım. Hayal kurun arkadaşlar. Bu sihirlerin en büyüğü, en güçlüsü, kara büyü bu, kara büyü yani inanılmaz etkili. Hayali de şimdi bir hayal kurayım gibi değil. Gece yatmadan önce, uykuya dalmadan önce, hani böyle bilinç düzeyinden bilinç altına doğru indiğiniz o dakikalarda beyninize hangi tohumu ekerseniz o tohumun çok daha kolay filizlendiğini görüyorsunuz. Üniversite sınavına çalışırken bunu çok kullanmıştım. Şimdi de kah şükür egzersizi yapıyorum gece uyumadan falan ya da Olmasını istediğim bir şeyi olmuş gibi canlandırıyorum ve bu her şey olabilir. Yani almak istediğiniz araba olabilir, geçmek istediğiniz sınav olabilir, ilişki yaşamak istediğiniz, ne bileyim evlenmek, <laughs> çocuk yapmak falan istediğiniz bir adam olabilir. Artık neyse ne. O yaşamak istediğiniz sahneyi beynimde böyle yaşar gibi tüm detaylarıyla canlandırıyorum. Yani atıyorum o arabayı böyle hani kafamda öyle bir araba canlandırmıyorum öyle Google görseli gibi. Böyle arabayı, kapıyı açışımı, arabaya binişimi, arabada işte dinlediğim müzikleri, o arabayla işte arkadaşlarımı toplayışımı, birlikte plaja gidişimizi, hani o içerideki eğlenceyi, böyle atacağım şeye, çekeceğim story'e <laughs> kadar falan böyle. O hayal bir kısa filmse mesela o filmin izleyicisi gibi değil, senaristi, yönetmeni gibi yaklaşıyorum hayale. Senarist, yönetmen tüm detayları düşünmek zorundadır ya, tüm sahneleri, detayları. Aynen o şekilde bir yönetmen gibi hayalimi kuruyorum. Hayalimi çekiyorum resmen böyle filme. Mesela Türkiye birincisi olduğumu, ÖSS partide nasıl dans ettiğimi falan filan, o anki sevincimi, her şeyi böyle detaylı bir şekilde yine hayal ediyordum. Ben birinci olamam ki, ben üniversite kazanamam ki, ben işte o çocuk bana niye baksın ki, olmaz, hayatta olmaz, işte onunla zaten ilişki yaşayamam ki, ben o arabayı alamam ki, hiçbir zaman o kadar param olmaz ki falan gibi kara düşünceleri atmanızı sağlıyor. Çünkü o kadar gerçekçi bir şekilde izliyorsunuz ki, olmuşçasına izliyorsunuz ve hani olamaması için gördüğünüz sebepler varsa o sebeplerin silikleşmesini sağlıyor. Çok acayip bir şey. Mutlaka deneyin. Bu gücü mutlaka kullanın. Bir şeyle ilgilenmeye başladığınız zaman o konuyla ilgili böyle değişik değişik bilgiler değişik değişik yerlerden gelir, sizi bulur ya. Ben mesela bu gece yatmadan önce bilinçaltına pozitif şeyler yükleme olayını öğrendikten sonra çok değişik yerlerde bununla ilgili şeyler duydum. İşte buluşlar yapan bilim adamlarının gece yatmadan önce beynine böyle emir verdiğini, atıyorum bir problem var ve bir türlü çözemiyor, tıkandı kaldı, atıyorum bir matematik şeyi olsun, hani dahisi falan, bir formül bulacak, bir yerde tıkandı kaldı. Uğraştı uğraştı bulamadı. Mesela şöyle yapıyorlarmış arkadaşlar bazıları. Uğraşmayı bırakıyor. Birkaç gün tamamen beynini salıyor ve diyor ki ben şu an bilinç düzeyinde yapabileceğimi yaptım. Gerisini bilinçaltıma bırakıyorum. Uyumadan önce bunu düşünüyor ve mesela sabaha ya da böyle birkaç gün içinde o cevap bir anda böyle beyni tak onu önüne koyuyor. Ya da Nil Karaibrahimgil'in bir röportajında okumuştum. Yine garip bir şekilde karşıma çıkmıştı. Diyordu ki bazen böyle bir şarkı yazıyorum. Her şey tamam, bir kelimeyi bulamıyorum. Ne koyarsam koyayım o oraya uymuyor, uymuyor. Ondan sonra kadın şöyle diyordu. O da demek ki bu yöntemi kullanıyormuş.
Bırakıyorum. O şarkıyla uğraşmayı bırakıyorum. Gece yatmadan önce beynime sen şimdi düşüneceksin, bu sorunun cevabını bulacaksın. Ben sana teslim ediyorum. Al, al sen işte uğraş, ne yaparsan yap deyip birkaç gün içinde o cevabın geldiğini, o kelimeyi bulduğunu anlatıyordu. Yani o uykudan önceki dakikalar çok önemli dakikalar. Siz de o dakikaları kah böyle çözümünü bulamadığınız bir sorun için, kah da dediğim gibi hayallerinizi beyninize adapte edebilmek için, o hayalleri içselleştirebilmek için kullanabilirsiniz. İşe yarıyor. Yani bir anda böyle tak yaptım ve ertesi sabah hayatım değişti gibi olmuyor. Ama böyle yavaş yavaş sanki bir böyle yeniden bir inşaat başlıyor gibi sanki böyle bir şeyler yavaş yavaş yeniden yapılanıyor. Yani umarım bu video işinize yarar. Hayatınıza güzel şeyler gelsin. Siz de bana <laughs> güzel enerjiler yollayın. Karşılıklı bir enerjiler havada uçuşsun. Yorumları bekliyorum. Başka yöntemleriniz varsa kendinizi iyi hissetmek için ya da böyle hayatınızı bomba gibi bir hale getirmek için kullandığınız başka yöntemler varsa onları da yorumlara mutlaka yazın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu da neyse. <laughs>